Merhaba arkadaşlar. Almanya'daki şu anki hava durumunu size göstermek istiyorum. Şu anki hava durumu böyle. Az kar var. Kar erimeye başladı. Yani az bir şey yağdı, sonra yine bıraktı. Buradaki durumlar böyle. Küçük bir videodan başlamak istedim. Daha sonradan fazlaca videoları daha yüklemeye bakıyoruz. İnanırım güzel bir şey olacak. Abone olursanız seviniriz. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi de maskeyle yapıyor.
<laughs> Ya maskelen yapmalıyım çünkü ben şeyim ya. İşte bende korona pozitif çıktı. Ondan ben karantinadayım. Bu pazartesi günü gittik doktora. Doktora test yaptırdım. Sonradan işte pozitif çıktı. O durumdan işte evde kalmalıyım. 14'üne kadar. Birinci ayın 14'üne kadar. Öyle evde maskeyle geziyorum. Hanımdan, çocuktan uzak duruyorum. Onlara geçmesin diye. Onlar da tabii ki test yaptırdı. Ama çok şükür onlar da negatif çıktı. Yoksa çok kötü olurdu ya. Cuma namazı nasıl yaptım? Almanya'da çok süper bir şey var. DİTİB Köln diye YouTube'da bir sayfa var. Orada canlı yayında Cuma hutbesi veriyorlar. Cuma hutbesinden sonra direkt iki rekat Cuma namazı farzını kılıyorlar. Öyle kılıyorsunuz onlarla beraber. Ondan sonra zaten kapalıyor. Bağlantı gidiyor. Bugün sabah kalktık işte. Çocukla oynadık. İlk ben yemeğimi yedim. Bugün hiç durmadı çocuk. <laughs> Hanım baktı çocuğa. Ondan sonra işte hanım yemeye başladı. Ben de çocuğa baktım. Çocuğu şu an az bir şey beşikte sallıyorum. Hanım da karşı tarafta yemek yiyor. Kendisi de YouTube bloglara bakıyor. Öyle. Bakalım bugün başka ne yapacağız? Canımız sıkılıyor ya. Hiç kimse de dışarı çıkamaz. Öyle evde kalmalıyız. Çok sıkıcı ya. Hep aynı şeyler yap dur et. Hiç güzel değil ya. Öyle bakalım bugün daha ne bekleyecek bize. Arkadaşlar dün geceden işte Monopoly oynadık. Bakın Monopoly'yi böyle bıraktık burada. Ya, bugün de devam oynayacağız. Monopoly'de güzel olan oyun hiç bitmiyor. Öyle oynadır. Ondan öyle dün geceden bırakıyoruz. Öbür gün devam oynuyoruz. Böyle en fazla para kartlar zaten şu an bende. Hanımın tarafı biraz boş gözüküyor. <laughs> Bakalım bugün oyunda ne çıkacak.
Bu benim meyve tabağım. Elma, portakal, havuç, muz. Günde böyle bir tabak yemeliyim. Bu hanımın tabağıydı. Bir reçel ekmeği daha eksik kaldığını yiyemedi. Zaten kendisine yapıyor, yapıyor, yapıyor. Yiyor. Hiç de kilo almıyor. Biz bir iki tane ekmek parçası yedikten sonra direkt kilo alıyoruz ya. Bu kadar olur mu ya Allah'ım ya. Bakın ya dışarıda ne güzel hava var. Hiçbir bulut yok, karanlık yok. Tam güzel bir yürüme havası var. Biz ne yapıyoruz? Evde karantinadayız. Çıkamıyoruz ya. Böyle. Çok berbat. Arkadaşlar burada ne var? İşte evde eksperimentler yapıyoruz hanımla. Şu alttaki üçgen çikolata fındık tarifi var. Onu hanımla ablam beraber yaptılar. Tarif istiyorsanız altta komente yazın.
Nein, jetzt hör auf so. Das ist hässlich. Wir müssen Videos machen. Ich habe doch gesagt, ich drehe Videos.
Tamam ya, bir dur anlatayım ne de bunları insanlara.
Nein, Yasin, das tust du nicht online stellen.
Bakın işte canımız sıkıldı hanımla.
Nein, çok küçük yapıyorsun. Hiç kimse bakmayacak.
Şurada şoko krosa yaptık.
Aha.
Arkadaşlar biz düşündük hanımla da şu YouTube videolar için bir tane GoPro Hero 9 Black almayı düşünüyoruz. Bizim eski bir tane Canon kameramız var. O Canon kamerayı şimdi biz eBay'e koyup satmaya bakacağız. Çünkü YouTube'daki videolar için bir tane GoPro kamerayı, action kamerayı almak istiyoruz. O daha güzel, mantıklı ya. Onun için bu Canon'u satalım. Onu zaten kullanmıyoruz. Gerek yok onu kullanmaya daha fazla. Bakalım nerede? Şurada. Çantasında. Zaten pek kullanmıyoruz. Anca öyle düğünlerde, nişanlarda, kınalarda, böyle özel günlerde bir çıkartmıştık. Ama gerek yok ya. Bunu satalım. İşte aküsü için, akü doldurmaz aleti. Kamera burada. Zamanında herhalde 600-650 euro civarında ödemiştik şuna. Bir tane objektifle beraber. Ayrıca bir tane objektif daha almıştım 50 euroya. İki tane objektif var. Şunu kameranın altına takıyorsun. O kamera için bir tane adaptör daha var. Video çekmek için, ayakta tutmak için. Ve bir tane ayrıca aküsü daha var. Bakalım bir internete koyalım. Bakalım kaç para satabileceğiz. Satabildikten sonra GoPro 9'u almayı düşünüyoruz. Şu beyaz boya lekeyi buradan sileyim ya. Bu gider inşallah.
Birine satarım. Alırım GoPro'yu. Bundan daha güzel çekerim. Merhaba arkadaşlar. Şu an saat 3.30. Yavaşça acıktık. Hanım şimdi yemek yapacak. Ne yapıyorsun? İsmi neydi o yemeğin?
Müçver.
Üçver yapacakmış.
Müçver.
Ha, müçver pardon. Onu yiyeceğiz. Müçver için malzemeler: brokoli,
Ya sen saçmalama.
kabak, bir telefon.
Brokoli lazım değil.
Şu ne? Brokoli değil mi?
Ya onu sen koydun oraya.
He, tek kabak lazım.
Evet ve havuç.
Havuç da mı lazım?
Evet.
Tamam. Şurada bizim SodaStream şişemiz. Güzel ha SodaStream. Tavsiye ederim. Öyle. Şimdi ne yapıyorsun ilk? Havuç yıkadım. Soyuyorum. Görüyorsunuz işte. Can sıkıntısı. Her şeyi çekiyorum işte. Kapakları yıkadın mı?
Kapakları yıkamadım.
Yok, daha yıkanacaklar. Arkadaşlar ben size Bora'yı göstereyim. Şu yeni bir sistem.
Orayı.
Bu markası işte Bora. Ocak oluyor. Şuradan havayı çekiyor. Bunu böyle kaldırıp içine de şunu da çıkartabilirsiniz. Şunu. Temizleniliyor suda. Şurada işte çalıştırıyorsunuz. Şöyle yanıyor. Sonuçta dört tarafı seçebilirsiniz. Mesela şunu açıyorum. İndüksiyon oldu diyen şuraya elini koydunuz mu? Zaten bir şey olmuyor. En güzeli de şu. Şu hava çekim sistemi açtınız mı? Ya otomatik mi oluyor ya da kendiniz ayarlıyorsunuz. Mesela şurada basalım. 7'ye çıkartalım. Şimdi bu yavaşça çalışacak. Bak şimdi böyle havayı çekiyor. Şöyle elinizi şuraya koydunuz mu? Elinizi de böyle hafifçe çekmeye başlıyor. Yani süper bir şey. Böyle göstermiş olayım diye düşündüm. Fiyatı Almanya'da 3300 euro. Şu anki döviz 9,2'dir. Yani 3300'den 9'u çarp 27.000 lira eder Türkiye'de. Bayağı bir pahalıymış ya Türkiye'de. Arkadaşlar hanım ilerledi. Kabak rendeliyor. Ne diyeceksin? Bir şey diyecek mi?
Çok severim mücveri.
Ha iyi. İyi. <laughs> Ama iyi ha.
Sağlıklı bir şey.
Aynen. Böyle rendeliyor işte.
Rendelemesi çok kolay.
Arkadaşlar bu arada da mutfaktaki lambalar nasıl? Beğeniyorsunuzdur belki. Aşağıda. Komentara değil mi ya? Comment değil mi ya?
Yorum.
Ha. Aşağıda yoruma işte yazarsınız. Beğeniyorsunuz mu, beğenmiyor musunuz? Nasıl bir şey diye. Bizce çok güzel. Hoşumuza gitti. Öyle. Ne yapacaksın şimdi?
İçine 2 tane yumurta koyacağım. 3 kahve fincanı da un. Ah, elhamdülillah aşkım.
Şu un paketini bir versene, göstereyim bunları da. Bakın arkadaşlar. Almanya'da un marketlerde böyle satılıyor. Bir paketin içinde 1 kiloluk olarak un satıyorlar. Un fiyatı da farklı işte. Bunlar 50 cent. Yani 4 lira, 4,5 lira. Yumurta mı kırılıyor, odun mu kırılıyor? Belli değil. <laughs> Öyle kırıyor ki. Oğlum. Anne ne yaptı? Hı? Çarp.
Çırp.
Ya duman çektiğini göstermek istiyorum da pek gözükmüyor ya. Şöyle az bir şey gözüküyor da. Şu an saat 6.30. Pek bir şey yapmadık. Öğlen yemeği yedik. Oturduk. Çocuklarla oynadık.
Böyle bir tane 1 litrelik şişe aldım. 1 litre içtim. Şu an 1,5 litre içmiş oldum. 500 mililitre daha kaldı. Bunu da içerim bugün. Yarın işbaşı. Daha bir şey yapmayız bugün. Almanya'da böyle bir durum var. 8'e 15 geçe hafta sonları Cuma, cumartesi, pazar güzel filmler çıkıyor. 8'e 15 geçeden sonra. Bakarız ne var diye. Ondan sonra zaten ona bakıp ondan sonra yatağa gideriz. Arkadaşlar biz popcorn yapalım. Nerede bu popcorn? Mısır patlama. Ha, mısır taneleri şurada.
Bu klarstellung içinde.
Tamam, buldum. Yağı da çıkartalım. Yağ az bir şey kızartacağız.
Ya iyice kıstım.
Tamam. Açalım bunu. 6.
Tamam.
Şunu da. Ne açalım. Şimdi yağ az bir şey içinde kalacak değil mi?
Aha. Dur benim içinde yapma, bekle. Tamam. Tamam. Eymen bende. Bakayım nasıl yaptın?
Hiç yağ hala içinde biraz.
Biraz daha yağ içine koyalım.
Yok ya, niye?
Çok az popcorn at içine.
Tamam, popcornları atalım.
Yasin'cim o olmaz öyle Yasin'cim.
Ha? O zaman silmelim. Kapağını da kapattım. Şurayı biraz temizleyeyim. Popcorn yiyelim biraz ya. Şimdi sosu hiç geçmez. Ne yapıyorsun be ya?
Ne oldu? Aha, ses. Arkadaş burada para koyup da para patlatıp da bazıları sanıyor ki buradan para çıkıyor. Ama bakın, bildiğiniz popcorn çıkıyor. Yani para çıkmıyor buradan. Popcorn patlatıyoruz. Para değil. Burada da mısır tanesinden para patlatıyoruz. Hadi bakalım. Video yapacağım diyen ilk popcornları yaktım. Şimdi tekrar popcorn yapıyoruz. <laughs> Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yine yeni bir günde Gezenlerin kanalında. Bugün sabah saat 7'de kalkıp iş başına başladım. Saçlarım bayağı bir uzuyor. Burada Almanya'da berber kapalı. Berbere gidilmiyor. Öyle burada saç uzatıyoruz. Bakalım ne zamana kadar daha saçlar uzayacak. İşte 7'den beri home office'teyim ben. Çalışıyorum. Saat şu an 1. 4'e kadar çalışırım. Ondan sonra bakalım bugün daha ne yaparız diyen. Hanımla beraber zaten dışarıda çıkamıyoruz. Evde kalacağız. Öyle ya. İşte bakalım. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere.